Penis kırığı e, e, kontrolsüz ilişkilerde görülebilen, e, penis ereksiyondayken e, kıkırdak yapısına e, ani bir darbe alması sonucu, e, şimdi penis ereksiyondayken kıkırdakların içerisinde yaklaşık üç yüz dört yüz cc kadar bir kan vardır. E, bu kıkırdakların yırtılması sonucuyla oluşan bir şeydir. Bu kıkırdak çok sert bir yapıdır. Kolay kolay yırtılmaz ama tam e, ereksiyonla e, tümesans dediğimiz e, rigid en sert dönemindeyken e, yukarıdan alınan bir darbeyle bir yırtık oluşabilir. E, bunu şöyle düşünün, içi su dolu bir balonun patlaması gibi düşünün. E, bu içerisindeki kan e, tamamen dışarı boşalacaktır. E, çok ağrılı bir şey değildir ama e, bu kanın tamamen penis etrafında ve yumurtalığa dolan, e, dolmasıyla çok dramatik bir görüntüsü olur. E, hastayı korkutan dramatik bir görüntüsü olur. E, bunların tedavisi genellikle cerrahidir. E, penis açılır, o kıkırdaktaki yırtık bulunup dikilerek e, tedavi edilir.